Merhabalar herkese. Ben Dance Garage Dans Sporları Merkezi'nden Büşra Yaşlı. Sizlere gününüzün daha enerjik ve daha eğlenceli geçmesi için bir shine hazırladım. Onu sizlerle paylaşacağım. Birlikte yapalım. Bir basic basıyoruz. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8'de yukarıya kaldırdım. 1, 2, 3, 4, 5'da yana bastım. 6'de gövdemle beraber ayağımı çektim. 7, 8 açıldım. Birlikte tekrar. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1'da birlikte ellerimle açılıyorum. 1, 2, 3, 5 nokta koydum. 6, 7, 8 kalçayla sola doğru gittim. Ve 1, 2, 3. Sadece ayaklarımda bir ağırlık aktarımı söz konusu. 1, 2, 3. Bunu yaparken kollarımla beraber sağa doğru açıldım. Yukarıdan aldım ve gözlerimin oradan geçirdim. 5'da nokta koyuyorum. 6'da hook turn alıyorum. 7, 8'de dönerken arkaya doğru kafamla beraber çok küçük yarım daire. 7, 8, 1'da sağ ayağımla açıldım. 1, 2, 3, yarım tur döndüm. 5, 6, 7'da tam tur dönerken bastım. 8'de açılıyorum. Orayı bir daha alalım. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 1'la beraber sağ ayağımı doladım. Buraya doğru dönüyorum. Birlikte yapalım. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Göğüs, göğüs. Devamında 1, 2, 3. Sadece ağırlık aktarımı sağa git, sola git. Sağa git, sola git. Ellerim ortadan çaprazlara, diagonallere doğru açıldı. 1, 2, 3, 4. Bunu bir 8'liğe de yayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'de çöküyorum. Ters kol, ters bacak. Sol önde, sağ arkada. Ve çapraza doğru kalktım. Şimdi hepsini en baştan alalım. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7.
Umarım keyif almışsınızdır. Bu süreçte evde kalıyoruz ve bol bol dans ediyoruz. Bizi YouTube sayfamızdan ve Instagram sayfamızdan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.